Sevgili müdavimler, yeni bir videoya hoş geldiniz. Arabadayız ve seyahate gidiyoruz. Güzel bir e, yolculuk videosu olacak ama yolculuğun başlangıcında yine ne var? Uçak stresi. EMRREKO ile uçak stresleri bölümü yapacağım. EMRREKO ile stresli anlar başladı arkadaşlar. İlk stresimiz P N R numaramız olmasına rağmen şu anda biletimiz gözükmüyor. Bakalım neler olacak? Delta ile uçabilecek miyiz? Son anda uçuyoruz. Herkes bizi bekliyor. Herkes. Neyse uçabildik. Neyse arkadaşlar uçabildik. Yine bir uçamadım videosu çekmeyecektim. Yani çekmemem güzel oldu. Amerika'da nasıl uçağa binemedim? Uçağı hiç anlatmayacağım. Bir sürü şey oldu. Onu belki bir ara konu arası anlatırım.
Attention on the terminal to the passenger who left his sunglasses at uh, pre-check checkpoint.
Nereye geldik sizce? Buyurun.
Please return to that checkpoint across from gate twenty to claim them.
Ve yanımızda da kim var? Bakın buyurunuz efendim.
Again, passenger who lost his sunglasses requested be searched for them. Checkpoint two west.
Tanıdılar mı?
Tanıdılar.
Pre-check checkpoint across from gate twenty. Come claim them. Thank you.
Derler ya.
Valisi.
Hani derler ya arkadaşlar. Texas'a mı geldiniz? Burası Texas mı derler ya.
This will serve as the final boarding call for those passengers.
Texas'a geldik. Biz yolu şaşırdık.
Check in front for Delta's flight twenty eleven headed to Atlanta here out of gate number five.
Yanlışlıkla <laughs> Texas'a geldik. Bu otomattan da böyle yemek alabiliyorsunuz bakın. Burada uçuş görevlileri de böyle kovboy şapkalı arkadaşlar. Texas'ta olduğunuzu böyle anlıyorsunuz bakın. Çok eğleniyorlar uçağı beklerken. <laughs> Çok eğlenceli bir havalimanı. Böyle havalimanının içerisinde güzel bir şarapçı. Vino Volo diye. Evet, Halloween haftasında biz dediğimiz gibi herkes bizim oraya gelirken biz ne yaptık? Konya Ovası'nın olduğu Austin'e geldik. Konya Ovası bildiğin. Ben uçaktan şimdi o görüntüleri koyacağım. Dedim herhalde abi Konya'ya iniyoruz biz Austin diye. Ve e, bu arada şey gördün mü daireleri? Uzaylıların e, indiği böyle hasatsam aynen o circle'ları çektim.
Crop Circle.
Şimdi onları da gösteririm böyle küçük küçük. Dedim abi uzaylılar da var ne güzel.
Cadılar Bayramı, uzaylılar, hep birlikte eğleniriz. Neyse ne geldi başımıza? Yosun Temmuz ayında bu seyahati planlıyor ve işte uçuşumuzu almış. Daha sonra uçuş numarasının değiştiğine dair bir mail geliyor. Okey tamam, herhangi bir işlemde yapmayın diyor. Okey, yani biz diyoruz ki tamam abi işte değişmiş falan. Hava ama e, öncesinde P N R numarasını giriyoruz falan. Hiçbir şey çıkmıyor.
Dün gece check-in yapmaya çalışırken.
Dün gece check-in yaptırtmadı. P N R'ı giriyorsun, hiçbir şey yok falan. Neyse havalimanında çözülür falan dedik. Oluyor sistemlerde falan problem. Havalimanına geldik, oradaki makinelerden dedik. Olmadı. Elektronik ticket numaramızı girdik. Olmadı. Bankoya gittik ve dediler ki sizin uçuş iptal olmuş. Yani iptal etmişsiniz.
Hayır.
Nasıl?
Siz biletinizi arayıp iptal etmişsiniz.
Ha işte. Siz diyor ki biletinizi arayıp iptal ettiniz. Arkadaş siz manyak mısınız? Yani biletimi iptal ettirdiysem ben fantezi için mi havalimanına geldim sabah sabah? Böyle bir şey olabilir mi? Abi olur mu? Oluyor. Oldu. E ne oldu? Bize overbook bilet verdiler. Yani overbook bilet ne demek? Yer olursa uçacaksın abi, rezilliğe bak. Şey gibi bekliyoruz orada, mülteci gibi bekliyoruz ee, falan. Neyse e, kısaca şöyle anlatayım. Bunlarda şöyle bir şey var arkadaşlar. Gönüllü insan arıyorlar, böyle uçuşunu devredecek, tamam mı? Bunlara da para veriyorlar, hediyeler veriyorlar. Zart zurt bir sürü mil veriyorlar, imkan veriyorlar. Bunları da bekleyen tipler var ha böyle burada. Böyle gidiyorlar havalimanına.
Hayır.
Aa, tamam mı? Böyle biri birileri olursa hemen biz gönüllü para kazanın falan diye böyle bir yaşayan insanlar var. Bunlara gönüllü uçamayanlar adını veriyorlar, tamam mı? Bunlar genellikle uçmak için evden çıkmıyorlar. Uçmamak adına çıkıyorlar. İnşallah bugün de uçmayız diye. Biz tam tersi tabii. Ya dedik arkadaş bizim otel rezervasyonu bilmem ne uçmamız lazım. Dedi yapacak bir şey yok yani. Şey dolu, uçak dolu. Bir de Halloween haftası tabii falan. Neyse arkadaş bekle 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 son dakika. Sonra oradan bir dayı amca dediler ki ya biz tamam gönüllüyüz, uçuşumuzu verebiliriz falan. Sağ olsunlar. Biz gittik ellerini öptük, şeker meker verdik falan. Yok tabii öyle bir şey olmadı da. Neyse onlar hediyelerini aldı. Sonuç olaraktan geldik ama ne oldu yine?
Gel.
Ne dedim ben başlarken seyahate? Abi ben uçuş öncesinde stresliyim. Yine ne var? Uçak stresi. EMRREKO ile uçak stresleri bölümü yapacağım.
I like it when you move it, so tell me how you do it. Moving to the beat, grab a kick and let's do it. I like it when you move, throw your feet, looking fresh. Got a A up in my pocket and I'm ready to spend it.
Robert T. Martinez Junior caddesindeyiz arkadaşlar. Bizi ulaşmak isteyen takipçilerimiz buraya gelebilirler. Burada buluşabiliriz bak.
Yalnız in yok, cin yok burada da. Daha herhangi bir güzel bir görüntüyle karşılaşamadık. Birazdan güzel <laughs> görüntülerin olduğu yerden paylaşımlarda bulunuruz. Ama hava muhteşem. Kuru bir hava değil mi? Böyle nem yok falan, ısırmıyor yani.
Evet.
Orada bir şehir var uzakta. Bu şehir bizim Austin'dir. İşte gördüğünüz arkadaşlar, ileride downtown, downtown'a uzağız. Burası zaten Halloween gibi, baksana.
Ama bak mesela şu, şu bina falan ne kadar şık.
Kaçırılan kızın evi. Burası kütüphane gibi duruyor, baksana.
Ha.
Tamam, yerimizi bulduk arkadaşlar. Akşam gelirken beer, wine, lotomuzu da oynarız. Belki Austin'den kazanırız ya. Florida'da kazanamadık. Texas'ta kazanırız, buluruz parayı bak.
Evet.
Bulduk mekanımızı. Texas barbekü yemeye geldik. Bunu çok met ettiler. Hadi bakalım, ama düşünceli kapının önündekiler. Baksana. Biz şöyle ortadan ulan yedik ama iyi mi yaptık, kötü mü yaptık diye düşünüyorlar.
<laughs>
La barbecue. Aha.
Aa, bitmiş.
Hayda.
Yemek bitmiş barbekücüde.
Yarın kapı açılıyormuş. Ne yapacağız? Mekan kapalı.
Evet.
Yine Emreko'da olaylar arkadaşlar. Ben geldim ve Texas karıştı. Artık açlıktan ölmek üzereyiz değil mi Yosuncuğum?
Evet, acayip acıktık.
Hemen gidelim artık. Evet, diğer barbekücüde yer olmayınca bu Terry Black's Barbecue'ye geldik. Bakalım girebilecek miyiz? Çünkü inanılmaz kalabalık. Bakar mısınız? Herkes buraya gelmiş. Vay arkadaş. Etler buradan mı geliyor? <laughs> Evet, bakalım bu kadar meşhur yapan neymiş? Buyurun.
Okay.
Burada kesiyorlar bakın böyle.
Rib de var.
Etler burada arkadaşlar, buyurun.
Riblere bak. Yes, uh, we'll have brisket sandwich.
Etlerimiz burada bakın. Brisket is beef. Okay.
Okay.
Can I get a brisket beef?
Sure. You want to see what a half pound looks like?
Sorry?
You want to see what a half pound looks like?
Yeah.
Yeah.
Where are you guys from?
Turkey.
Turkey.
Etlerimizi aldık. Şimdi böyle afiyetle yiyeceğiz.
Sorry. Anything we can help you with? Oh, forks and knives.
Şöyle bir yerdeyiz bakın.
Yeah, the soda fountain. Okay.
Evet arkadaşlar, artık yemek yiyeceğiz müsaadenizle. Şöyle en özel şeyden başlıyoruz bakalım. Bizim kuzu gibi ya, değil mi?
Çok iyi.
Bayağı başarılı.
Brisket. Bu böyle işte günlerce yavaş yavaş pişen etlerden.
Harika. Herkese tavsiye ediyoruz burayı.
Terry's Black Barbecue.
Şimdi hatırladım. Ben böyle bir eti Denizli'de yemiştim. Ona çok benziyor. Böyle gidiyorsun, orada elle yiyordun. Konsept oydu. Bak. Lezzet aynı lezzet. Vallahi ama o tabii kuzuydu.
Ha.
Bu kuzu eti değil.
Yani bu yani bir dana etinin olabileceği en lezzetli hali, evet.
En iyi değil mi? Sanki kuzu yiyormuşsun gibi hissettiriyor. Hiç dana ile alakası yok.
Tiger flowers blooming on the crest of the hillside. A few more weeks of beauty before they fade. I stare at the blossoms and days out to noontime till the visions of Yesenia roll back my way. Won't you roll back my way? Visions of Yesenia, roll back my way. Heavy dreamless nights have got me going, heavy on the moonshine, drinking away the memories I'd rather not remain. River of laughter, daughter of the moonlight, won't you pull back those
Yosun'un da selfielerini görüyorsunuz. Hep kendini çekiyor.
Güneşe karşı hiçbir şey görmeden çektiğim selfie.
Şimdi Waymo çağırmayı planlıyoruz.
Evet, bakalım.
İlk defa deneyeceğiz. Umarım gelir.
Sürücüsüz taksi. <laughs>
Yani burada Uber'le birlikte çalışıyor. Ayrıca çalışmıyor. Zannedersem San Francisco'da ayrı kendi aplikasyonu üzerinden çağırabiliyorsunuz. Ama burada denedik. Diyor ki Uber'le birlikte çalışıyor diyor. Şimdi çağıracağız. Burası şehrin merkezi. Buraya geleceğini düşünüyorum. Ne diyorsun?
Evet yani.
Diyorsun.
Zaten şeye de çok uzak değiliz kaldığımız yere.
Evet. Hadi bakalım deneyelim, gelecek mi? Gelirse paylaşacağız. Evet. Aa, bayağı da hızlı geliyor arkadaşlar. Bakar mısınız?
Visions of Yesenia roll back my way.